Herkese selam dostlarım. Yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yanımda abim var. <laughs> Komik mi oğlum? He?
Ne diyorsun lan yarra? <laughs> Amına koyayım, niye komik mi? Hadi.
Arkadaşlar bugün abimin hesabında 100 tane star hediyesi açacağız. Umarım böyle videonun devamı gelir. Gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olursanız çok iyi olur. Şimdi videomuza geçelim.
Merhabalar.
Bunları alacağım mı?
Yok, buraları kesiyorum ben.
Dilimi alacağım mı mesela?
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabıma geldik. Abimin hesabındayız şu anda. 100 tane star hediyesi var. Hemen şunları açmaya başlayalım.
Sü.
Evet, bas bakayım, al sen aç. Ender ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Bas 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 bas. Bu arada abi yani ilk defa kamera karşısına çıkıyorsun. Nasıl his?
Ya rakip bebeğiz. <laughs>
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, özellikle abime daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like?
Bir 94 like yaz.
94 like. Güveniyorum abi sizlere, yaparsınız.
Neden 94'te?
Neden?
Çünkü Talisca'nın forma numarası 94'te.
Beşiktaş'ta mı şu an?
Hayır.
Açıyoruz abi şu anda çok iyi bir şekilde. Aç aç sen aç.
Ya buna amına koyayım, hiç kartta vermiyorum ya. Ya Supercell götün başına ayrı oyna ha.
Aç.
Buna amına.
Hadi abi. Aç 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 aç.
Sikerim hadi. Aha gizemli dedi.
Gizemli. Ne geliyor? Güzel. Sprey geldi. Süper Ender geliyor arkadaşlar. Şu anda çok güzel gidiyoruz.
Kors. O ne? On verdi ne?
Destansı sprey ya, bir şey değil. 500 tane jeton katlayıcı. Ender. Hadi bir tane daha karakter ver lazım. Bak 700 kupadayız. Güzel bir karakter vermesi lazım bize. Bu videoya bir tane efsane bir karakter çıkarsa arkadaşlar.
Aha.
Oo, Rosa.
Hangi çok büyük karakter amına koyayım.
Rosa. Tamam, güzel. Birinci karakter bu arada.
Siktir git.
<laughs>
<laughs> Rosa amına koyayım.
Komik mi oğlum? Poco'nun şeyi geldi çok iyi bir şekilde.
Yolla görsün selam vermem. Devam et.
Aç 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 aç.
<clears throat> Ya hadi sikerim bir. Buna amına koyayım, hiç karakter vermiyor ya.
Ender. Ender. Hadi oğlum Supercell.
Ya Supercell abi şey yapmış tamam, millete böyle kandırıyor işte. 100 tane verdim de ha. Amına.
Benim hesabım hiçbir şey çıkmadı bu arada var ya.
O 39 bin hesabına mı?
Abdi dur kardeşim.
Ya.
Destansı.
100 tane kredi geldi. Güzel. Bir açılabilir bu videoda. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Bir açılmaz.
Hadi bir efsanevi yazsın da patlayalım şuralar abi.
Supercell öyle bir yavşak bir uygulama ki. Ya.
Abdi durur musun kardeşim ya?
Abdü bir dur amına koyayım ya. Amına koyayım, başka zaman aramazsın.
Hadi abi. Harbi ya.
Video çektiği zaman arıyor.
Ender. Çok güzel abi.
Bak şimdi gelecek kapı çalacak.
Gizemli. Ne geliyor? Karakter mi geliyor? Güzel. Aksesuar geldi.
O karakter açık mı?
Açık açık. 20 tane. Destansı.
Karakter.
Ben karakter bekliyorum ya. Destansından karakter gelmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Ne alaka?
Gelmiyor.
Bana şey çıktı lan.
Destansı yine bir destansı açıyoruz ama gelmiyor abi. Boğu'nun şeyi geldi.
Ha yine destansı karakter.
Gelmez, karakter gelmez.
Ha destansı karakter bitti değil mi?
Destansından karakter gelmiyor. Yani destansı olunca destansı karakter gelecek diye bir şey yok. Efsane de gelebilir.
Ne alaka buna?
Öyle işte. <laughs> Bilmiyorum. Ender hadi bir efsane bir yazsın ya. Güzel bir videonun şerefine. Buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar, nereden izliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun.
Yani nerede izliyorsun? Eben amından mı izliyorsun? <laughs>
Ender çok iyi bir şekilde. Yine bir Ender geliyor. Abi Allah belanı ya. Destansı açacağım sen.
Ya yok oğlum, bir şey vermiyor ya.
Efsane mi? Ananız. Ohoho!
Bas.
Ne geliyor? Brock geldi herhalde. Yok, Brock'un kostümüymüş lan. Oğlum sevinmiştim ya.
Amına koyayım ya. O kadar şey sevindik ya.
Ender ama güzel. Birinci efsanevi yakaladık. Evet abi. Abi. Destansı verecek abi, daha çok var ya.
Verme verme. Abi
Hadi abi güzel bir.
bu Brawl Stars silin amına koyayım. Bu ne?
Oğlum sen de oynuyorsun. Gece baktım 6'da oynuyorsun oğlum.
Ben site satmak için oynuyorum.
Harbi mi? Abi bir dakika. Bir dakika. Ben o karakteri hissediyorum. Güzel bir karakter gelecek bugün. Ben o karakteri hissediyorum abi. Güzel bir karakter gelecek.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ender.
Yaram gelir. <laughs> Amına koyayım, kaçıncı açışımdan bir tane karakter gelmedi.
Ender gelecek abi, hissediyorum. Hissediyorum abi.
Ha amına koyayım.
Hadi abi, o karakteri ben hissediyorum bugün. Destansı. Oğlum gelsene videonun önüne, niye gidiyorsun oraya? Ender. 94 like istiyorsun ha.
Bir Talisca'nın uğruna.
Ender.
Ya Abdi bir dur amına.
Abi bayağı Ender yazıyor ya bu arada.
Ben nereye yazınca karakter vermiyor değil mi?
Yok, hiçbir şey vermiyor. 506 falan veriyor bu arada. Yine bir Ender abi. Ya şaşırdık mı? Tabii ki de hayır.
Ben açtım kendi hesabımda 5 tane karakter vardı lan.
Sana Charlie çıkmıştı bu arada.
Chester, Chester.
Destansı.
Bana Chester çıkmıştı.
Barley'in ağlama efekti.
Chester sigara markası değil mi lan? <laughs> Harbi ama Chester diye bir sigara markası var.
Güzel, çok iyi. Destansı 100 tane geldi, çok iyi.
O açılmaz bugün.
Çok iyi. Abi karakter versene ya. Şu an bir tane karakter çıktı değil mi?
Rosa çıkmıştı.
Hadi abi, güzel bir karakter hissediyorum ben. Bu videoda çıkacak efsanevi tekrardan yazıyor dostlarım. Abi. <laughs> O ne oğlum, o surat ne?
Çıkmayacak ama.
Gel bas.
Orta parmağıma basıyorum.
Bas. Ne geliyor?
Aa, ben sana dedim çıkmayacak diye.
Bro.
Abi çünkü
<clears throat> İki tane efsane yazdı abi, ben hissediyorum çıkacak. O videoda bugün çıkacak abi.
Supercell öyle bir yavşak bir uygulama ki.
Uygulamam oğlum, adam insanlar. Hadi abi.
Bro.
Abi ben hissediyorum çıkacak.
Çıkmaz ya.
İki kere efsanevi yazdı bak. Ben 700 kupalardayız şu an. Çıkacak hissediyorum hadi.
Ya amına koyayım.
Hadi. Hadi Supercell yaparsın sen. Hadi oğlum Ender. Bir karakter ver bize. Bir karakter ver bize.
Çıkmaz.
Çıkmaz mı? Destansı.
Videonun başından belliydi zaten.
<laughs> 94 Talisca istedim bu arada, ondan olabilir. Gizemli yazdı. Oo, büyücü Barley'in kostümü geldi. Güzel.
Abi çıkmayacak abi bak. Her sana var.
Güzel.
Destansı. Yine bir sek gibi bir şey var.
Hadi ya oğlum, bir tane karakter vereceksin bize ya. Bir tane karakter ya. Destansın oğlum ya. Ender. Çok iyi. Hadi oğlum buradan bir tane daha. Ender yine.
Ya süper taşın anana bacana söyleyeceğim de şimdi. 100 tane şey şu zaman okuyup bir tane karakter var mı?
Efsane bir çıkarsa bak karakter geliyor kesin. Çünkü başka bir şey kalmadı, aksesuar falan. Hani karakter kesin geliyor.
Çıkmaz. Kaç tane açık şu an? Bir 50 tane açtık mı?
50 tane açmışızdır. Daha fazla da olabilir.
Belki bir 10.
Bitti lan.
<laughs>
Oğlum bitti.
Hadi işte ne?
Burada bir şey var mı? Şunu da alalım.
Ondan da bir şey çıkmaz.
200 tane kredi geliyor. Şuradan yeni karakter geliyor mu? 886 tane.
Ben sana dedim bir açılmaz diye.
Çok iyi.
Ha.
500 tane ve şuradan bir tane daha.
Gizemli.
Oo! Bir açıldı, efsane bir yazdı.
Ona söyle amına koyayım.
Benim efsanevim gitti mi? Benim efsanevim gitti mi bu arada? Tik Dynamite abi, Daryl istiyorum ben.
Abi amına koyayım sen B'yi açıyordun.
Efsanevi geldi. <laughs> Geldi.
Tam bas bakayım.
Bas bas, sen basıyorsun.
Al yine kostüm amına koyayım.
Kostüm geldi ya.
Sikerim böyle oyunu ya.
Bir tane altın. 5 tane. 5 tane de özel. Süper Ender ne geliyor abi? 100 tane daha kredi.
Amına koyayım. 110 tane şey açtık.
Hiçbir şey gelmedi ya bu arada. 10 elmas. Hadi. Hadi bir gizemli efsanevi. Her şey. Karakterden başka her şey açıldı oğlum ya. Ve son.
Ya süper senin ananı sikeyim. Harbi amına koyayım bu ne? Millete 4-5 tane veriyor.
Ve 200 tane buradan aldık.
Harbi süper senin götü başarı oynuyor harbi.
Çok güzeldi abi. 13 tane şey çıkmış bu arada.
Ya 13 tane ne çıktı? Bir şey kostüm falan çıktı. Milleti kandırıyor.
Güzel. Bu hesap da böyleydi.
<clears throat>
Evet. Evet dostlarım. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız, özellikle abimle daha çok <laughs> gelmesini istiyorsanız.
İstemeyin amına. Ben her dakika başı video çekemem.
Buraya 94 like bekliyoruz arkadaşlar. 94 like gelirse bu videonun devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.